Büyükçekmece Cumhuriyet Mahallesi Kemerdere mevkiindeyiz. Türkiye bugün gün boyunca boz ayıyı konuşuyor. Boz ayı işte bu bölgeye indi. 2 gün boyunca üst üste geldi ve onu gören mahalleli ciddi anlamda panik yaşadı. Şu anda çok önemli ve titiz bir çalışma yapılıyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ayının izini sürüyor. 24 yayınında hep beraber o boz ayının en son görüldüğü noktaya geldik. Burada arazi şartları oldukça zor. Tabii aklımızda bazı sorular var. Ayı buraya niye geldi? Aç mıydı yoksa birinin elinden mi kaçtı? Onun için mi geldi? Bir daha gelir mi? İşte bu soruların cevabını arıyoruz. Ekipler her taşın altını deyim yerindeyse didik didik ediyor ve bozayıya ulaşmaya çalışıyor. O basına yansıyan görüntülerin çekildiği binayı göstereceğim şimdi. Kadir Demir, kameraman arkadaşım, işte o evi gösteriyor. Buradan bir üniversite öğrencisi cep telefonuyla birlikte ayıyla bu bölgede karşı karşıya geldi ve o görüntüleri paylaştı ve ekiplerin çalışması devam ederken ben de bir yandan bazı bilgiler paylaşacağım. Şöyle, ayının izi nasıl sürülür sorusu son derece kritik. Ekiplerin verdiği bilgiye göre zemin nispeten ıslak, yağmurlar yağdığı için ayının bastığı yerlerin çok net ve belirgin olduğunu söylüyor. Zaten takip de o ayak izleri üzerinden devam ediyor ve ekipler ayının ayak izlerini takip ederek bölgedeki arama tarama faaliyetlerini genişletiyor. Diğer yandan elbette diyelim ki çok anormal bir yerde, dar bir yerde ayıyla karşılaştınız. Neler yapacaksınız? Onu da ekiplere sorduk. Söyledikleri en önemli bilgi, derhal ayıdan kaçın. Çünkü bazı yanlış bilinen bilgiler var. Örneğin ölü taklidi yapın yönünde bazı bilgiler var. Onların son derece yanlış olduğu ve kesinlikle ve kesinlikle kaçılması gerektiği yönünde ekiplerimiz bizlerle bilgi paylaştı. Tabii diğer yandan ayı yakalandıktan sonra, bulunduktan sonra neler yapılacak? Ne tür işlem yapılacak? O da son derece önemli. Bir yandan ekiplerimizin çalışmalarını gösterirken diğer yandan da anlatmaya devam edeyim. Ayı bulunduktan sonra önce rehabilite işlemi yapılacak. Sağlık durumu kontrol edilecek ve diğer yandan da elbette ve elbette o bozayıya bir çip takılacak. Bundan sonra doğada mı yaşayacak yoksa kontrol altına alınacak mı alınmayacak mı, bunun tespitleri yapılacak. Ama bütün bunların yapılabilmesi için elbette bir an önce bozayının bulunması gerekiyor. Şunun da altını çizmekte fayda var. Elbette bir yandan arazide Yürümeye çalışıyoruz. İşte ekiplerimiz her taşın altına bakıyor desek abartmış olmayız. Saatlerdir çok ciddi, titiz bir çalışma yapıyor Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler. Diğer yandan şu bilgiyi de paylaşalım. Ayının aç olduğundan dolayı buraya gelmiş olabileceği düşünülüyor. Diğer taraftan da elbette yasa dışı yollarla bu ayıya ulaşıp onun elinden, yani o kişi veya kişiler kimse varsa öyle kişiler, onların elinden de kaçmış olabileceği yönünde bazı değerlendirmeler yapıyor ekipler. Bir yandan da telsizlerle haberleşme sağlanıyor ve bölgedeki diğer ekiplerle sürekli kontak kuruluyor. Ayının izine rastlanıp rastlanmadığı konusunda yavaş yavaş toparlayacağız ama ekiplerimizin çalışması bozayı bulununcaya kadar devam edecek. Mahalle halkı tabii belki de hayatlarında ilk defa böyle bir şeyle karşılaştılar. Oldukça gerginler ve iki gün üst üste aynı bölgeye, bu bölgeye gelmiş olması da elbette sinirleri biraz daha gerdi. Ekipler bu bölgeye kapan da kurdu. Kapan da kurdu. Eğer tekrar buraya gelme durumu olursa ayı yakalanacak ama şunu söyleyelim. Elbette bulunursa, şu anda akıbeti bilinmiyor. Bulunursa önce sağlık kontrolü, rehabilite işlemi, çip takılması ve ondan sonra da doğaya mı bırakılacak yoksa koruma altına mı alınacak? İşte bütün bunlara karar verilecek. Yavaş yavaş yayınımızı toparlayalım. Burası Büyükçekmece Cumhuriyet Mahallesi Kemerdere mevki. Arazi şartlarını görüyorsunuz. Biz şu anda ayının yürüdüğü güzergahta yürüyoruz. Yayına başlarken gösterdiğimiz yer en son buradaki insanlarla karşılaştığı nokta ve ekiplerin verdiği bilgiye göre ayak izlerine baktığımızda ve çimlerin ezilme oranına baktığımızda ayının burayı takip ederek yayına başladığımız noktaya doğru ilerlediği bilgisi paylaşıldı. Biz de kameraman arkadaşım Kadir Demir'le birlikte 24 ekibi olarak Bozayı'ya ulaşmaya çalışıyoruz. Ekiplerle birlikte takibimiz devam ediyor. Gelişmeler oldukça mutlaka aktaracağız elbette. Bozayı'ya ilişkin bir görüntü, bir duyum, yeni bilgi ortaya çıkarsa elbette paylaşacağız diyelim ve sözü size bırakalım.